Merhaba çocuklar, iyi günler diliyorum. Bugün sizinle bir matematik etkinliği yapacağız. Bakalım bu matematik etkinliğini nasıl yapacağız, size tarifini veriyorum. Öncelikle burada sayılarımız var. bir, iki, üç, dört ve beş. Burada da bizim kurbağalarımız var. Kurbağalarımızı annemizin, babamızın yardımıyla kesiyoruz birlikte. Daha sonra kurbağaları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş neredeyse beşin karşısına yapıştırıyoruz. Buna geçtik. Burada kaç tane kurbağa var? bir, iki. Saydıktan sonra ikiyi buluyoruz ve ikinin karşısına yapıştırıyoruz. Alttaki kurbağaya bakıyoruz. Altta kaç tane kurbağa varmış? bir, iki, üç. üç tane kurbağa varmış. Bu üç tane kurbağayı da üçü bulup karşısına yapıştırıyoruz. dördü ve biri de o şekilde devam ettiriyoruz. Ve sayılarımızı birden ona kadar ritmik saymayı unutmuyoruz. Başarılar diliyorum. İyi günler. Hoşça